İnsanın bu halini Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Miraç gecesinde de şöyle tanımlıyor. Diyor ki, ben semavatın filanca tabakasına çıktığımda bir kısım melaikeleri gördüm. Şöyle ibadet ediyorlardı. Dedim ki ya Rabbi, bunların bu ibadetlerini benim ümmetime nasip et. Sonra bir başka kat semaya çıktığımda bir başka melekler gördüm. Şöyle ibadet ediyorlardı. Ya Rabbi bunu da nasip et. Onu da bunu da derken Allah'ın bize nasip ettiği namaz işte bütün melaikelerin o kendi değişik hallerde yaptığı ibadetlerin bir hulasası, cami bir suret. Birçoklarının omuzunda külfet gibi gözüken namaz, haddi zatında mükerrem kılınmış insana, insan olan insana bir ücret, bir iltifat, bir lütuftur. <clears throat> Çünkü insan bir nev-i camidir. Bütün nevilerin özelliklerini içinde barındıran bir nevdir. Hatta üstadımız diyor ki insanlar namazda, kıyamda dururken bütün dimdik duran o bitkilerin ibadetini temsil ederken, rükûda, secdede değişik hayvanatın ibadetlerini temsil eden, sadece melaikelerin değil, hayvanat ve nebatatın dahi ibadetlerini temsil eden cami bir ibadete mazhar olmuştur.